Herkese günaydın. Bugün 14 Kasım Cuma, İnfo Yatırım sabah yayınına başlıyoruz. Piyasalara şöyle bir göz attığımızda öncelikli olarak bu hafta Borsa İstanbul açısından biraz daha zayıf bir haftanın olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle de haber akışları paralelinde Borsa İstanbul tarafında satış ağırlıklı bir seyir görmüştük. Şu an için piyasalarda böyle çok etkileyecek haber akışı olmamakla birlikte bugün piyasa katılımcıları anketi yayınlanacak. Orada da enflasyon tahminlerini göreceğiz. Ama muhtemelen Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini sunumun enflasyon raporundaki tahmine yakın, yani 31-33 arasında bir beklenti oluşma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde şu an için biraz da yurt dışı piyasaları takip ediyoruz. Aslında yurt dışı piyasalar bu hafta nispeten olumlu bir seyir içindeydi. Fakat dün itibariyle, dün akşam biraz daha piyasalarda bozulma gördük. Özellikle de S&P ve Nasdaq tarafında %2 civarında bir düşüş dikkatimizi çekti. Burada daha çok FED üyelerinin yapmış olduğu açıklamalar etkili oldu diyebiliriz. Özellikle de Aralık ayında faiz indiriminin gidilmesi konusunda biraz daha olumsuz açıklamalar dikkat çekti. Onun haricinde biraz da tabii doğal olarak altın tarafında bir baskının oluştuğunu görsek de şu an halen 4200 dolar civarında, 4191 dolar altının onsu bu fiyattan hareket ediyor.
Şu an söylediğimiz gibi yurt dışı piyasalarda satış baskısının biraz daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bizim piyasamızda da doğal olarak zaten bu hafta hiç yükselememiştik. Bugün belki biraz daha yatay bir seyirle güne başlayabiliriz. Ama önemli olan, bu arada hemen endeksle ilgili de yorumumu yapayım. Piyasanın 10.800 seviyesinin üzerinde kalıp kalmayacağı, daha doğrusu yükselip yükselmeyeceği buraya oldukça önemli. Çünkü burada önemli maliyetlerin olduğunu görüyoruz. Daha önceki günlerdeki işlemlerden gerçekleşen maliyetler 10.800 seviyesinde. Bu bakımdan burayı aşarsak zaten bundan sonraki süreçte 10.800 ve 11.100 aralığındaki fiyat hareketini görmüş olacağız. Yukarı yönlü bir hareket başlamış olacak. Ama şu an halen 10.800'ün altında kapanış yaptığımız sürece endekste satış ağırlıklı bir seyrin, baskının halen devam ediyor anlamı taşır. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Şu anki endeksin yeni hareket alanı 10.800 ve 10.350 seviyesi. Bu bantta şimdilik hareket etmesini bekleyebiliriz. Ama biraz daha böyle kısa vadeli konuşmamız gerektiğinde 10.550 seviyesi bugün için destek olacak. Çünkü buranın altı muhtemelen 200 günlük ortalamaya doğru bir geri çekilmeyi tetikleyebilir. Onun haricinde hemen şöyle ben sizlerden gelen sorulara da hızlı bir şekilde geçeyim. <clears throat> Evet, bir arkadaşımız Emine Hanım Vakıfbank hissesi sormuş. Hemen oraya bakalım. Evet, Vakıfbank iki gündür pozitif yönlü bir ayrışma içerisinde. <clears throat> Bilanço tarafına da baktığımızda aslında karlılığın devam ettiğini görüyoruz. Yani çeyreksel anlamda yaklaşık 10 milyarın üzerinde bir kar açıklıyor. Yani bu bir rutine dönmüş gibi görünüyor. Yani bu yıl için. Fakat tabii bu piyasa koşullarında da çok kötü bir kar değil. Onu da söyleyeyim. Onun haricinde hisse şu an için bankacılık sektörünü değerlendirdiğimizde son 3 gündür pozitif yönlü ayrışmış durumda ve kritik olan 25.50 seviyesini, direncini 2 gündür üzerinde kapanışlar yapıyor. Özellikle 2 gün önce kırmıştı burayı. Burası çok önemli bir direnç seviyesi. Şimdi destek haline geldi. Burada yükselişin yani açıkçası çok da böyle ayrışıp bankacılık sektöründen uzaklaşmasını beklemiyoruz ama bu yükselişte 27,5 seviyesi önemli bir direnç gibi görünüyor. 27,5-28 aralığı. Buraya dikkat edeceğiz ve kısa vadede 26 seviyesinin destek olmasını bekliyoruz. Şu an için hissede yön yukarı gibi görünüyor. <clears throat> Ali Bey Gürsel hissesi sormuş. Hemen oraya da bakalım. Evet. Hissenin bilançosu beklentilerin üzerinde bir kar getirdi diyebiliriz. Üçüncü çeyrekte. Aslında biraz daha zayıf bir çeyrek olması beklenirken burada karlılığın arttığını görüyoruz. Kar marjı da ciddi anlamda bir artış dikkatimizi çekiyor hissede. Dün şirketin yöneticilerinden biri televizyonda ki konuşmasına şahit olmuştum. Şu an şirketin yani rakiplerine göre piyasada en iyi olumlu, en iyi seviyede olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de bulabilirsem oradaki notlarımı.
Yani diğer rakipleriyle kıyasladığımızda aslında burada hem bilanço açısından hem de yurt dışındaki alınan işler açısından ciddi anlamda önde olduğunu gördük. Açıkladılar. Bu hissede yukarı yönlü bir yükselişin oluşabilmesi için 350 seviyesinin aşılması gerekiyor. <clears throat> Aşağı yönde ise şu an için 322 seviyesi destek konumunda. Burası korunduğu sürece hissede yukarı yönlü hareket bekleyebiliriz. Ama piyasadaki bu baskı maalesef bütün iyi şirketlerde satış yaratmakta. O açıdan hissenin buralarda kalması oldukça önemli. Bilançonun iyi gelmiş olması en azından bir avantaj. Piyasalar tekrar biraz daha normalleştiğinde bu avantajı mutlaka hisse kullanacaktır. Ama şu an için 320 ve 350 bandında sıkışmasını bekleyebiliriz. Fakat 350 aşılması durumunda yukarı yönlü yükseliş trendinin başlamasını bekleyebiliriz. Türk Hava Yolları'nı sormuş bir arkadaşımız. Hemen oraya bakalım. Türk Hava Yolları'nda bilanço aslında beklentilerin hafif üzerinde bir kar getirdi. Fakat şu anda bu sektör tarafında ciddi anlamda bir baskı olduğunu görüyoruz. Fiyat baskısı olduğunu görüyoruz. Türk Hava Yolları'nın da özellikle de 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde hareket ediyor olması hisse üzerinde <clears throat> baskının şimdilik devam edeceği şeklinde yorumlayabiliriz. Burada 200 günlük ortalamayı da söyleyeyim. 300 fiyat seviyesinde. Buradan da bir hayli uzağız. Fakat kısa vadede 266 seviyesinin üzerinde de tutunmaya çalışıyor. Aslında buralar yani normal şartlarda hissenin dip olma ihtimali yüksek. Çünkü genelde bu seviyelerden bu yıl hep dönüş yapmış, alımlar gelmiş. Bu önemli bir bizim için gösterge. Ama Kısa vadede bizim dikkat edeceğimiz nokta yukarıda 276 seviyesi. Mesela burası aşılması durumunda çok rahatlıkla 285'e kadar yükselme potansiyeli var. <clears throat> Ben bu hissenin şimdilik buralarda tutulması durumunda yukarı yönlü yükselişin <clears throat> oluşma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ama kritik yıl içerisindeki destek seviyelerine çok yakın olması da ayrıca bir baskı yaratıyor zaten hissede. Bir bilinmezlik oluşturuyor. O yüzden 266 seviyesinin kırılıp kırılmayacağını gözlemlemek oldukça önemli olacak. Evet, bir arkadaşımız Dofer'i sormuş. Dof Robotik. Bu aslında yeni bir halka arz arkadaşlar. Olmasından dolayı burada yorum yapmak biraz zor, onu söyleyeyim. Ama ne söyleyebilirim en azından onu da bir detaya bir bakayım. Evet. Yani bilanço çok kötü, onu söyleyeyim. Yani öncelikli olarak ve çarpanlar aşırı derecede yüksek seviyede. Zaten gördüğüm kadarıyla hisse biraz halka arzı pahalı olmuş, pahalı çıkmış zaten. Ve günlerce tavan olmuş. Şu anda da bunun realizasyonunu yaşıyor. Buna rağmen halen şu anda ciddi, yani 14,5 milyar piyasa değeri var. Bu şirket için yani bu fiyatlar açıkçası biraz tartışmalı olabilir. O yüzden dikkatli olmasında fayda var. Özellikle de 88 seviyesi önemli bir destek bu hissede. Özak Gayrimenkulü sormuş bir arkadaşımız.
Evet. 9 aylıkta toplamda 1.2 milyar civarı bir kar var. Bu yıl genelde zarar açıklamıştı bu hisse. Tekrar bir kâra dönüştüğünü görüyoruz. Genel olarak şirketin aslında piyasa fiyatlamasına baktığımızda ucuz diyebileceğimiz seviyelerde, yani defter değerinin bir hayli altında işlem görüyor. Ciddi bir iskonto olduğunu görüyoruz. Ama dediğimiz gibi bilanço kâra geçmiş ama bu kar yani şu an için çok yeterli değil. Ama gayrimenkul yatırım ortaklıklarında da yani genel olarak bir yukarı yönlü trend bu yıl hakim. Piyasadan biraz daha pozitif ayrışmış durumda bu sektör. Bu hissede de şu an için yükseliş trendi halen devam ediyor uzun zamandır. Ve hissede 14 seviyesinin önceki haftalarda kırılmış olması yukarı yönlü yükselişin devam edeceği yöndeki ihtimalleri arttırıyor. O yüzden 14 seviyesini önemli bir destek olarak görüyoruz. Buranın altına inmediği sürece hissede 15 fiyat seviyesini takip edeceğiz. Burası aşılırsa yükseliş daha da ivmelenebilir. Ben şu an için orta vadede bir risk olduğu kanaatinde değilim. Tam tersine taşınması durumunda şu anki mevcut yükseliş trendinin devam edeceğini düşünürsek hissenin en azından 20'li seviyelere doğru hareket etmesini trendten, şu anki mevcut trendten kaynaklı olarak bekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen şu kim sormuş? İbrahim Bey. ASC GYO.
Evet, burada da zarar getirmiş şirket. Yani bu gayrimenkul yatırım ortaklığı biraz daha sektöre göre negatif ayrışıyor diyebiliriz. Bilanço çok iç açıcı değil, onu söyleyeyim. Burada şu an için aslında teorik olarak ucuz gibi görünüyor ama bilançonun zayıf olması hisse üzerinde bir baskı yaratıyor. Şu an alçalan trend halen devam ediyor. Bu arada hisse de bu yıl içerisinde yaklaşık 10 fiyat seviyesinin üzerinde ciddi bir taban oluşturmuş. Yani en kötü ihtimalle buraya doğru bir gevşeme olabilir ama bir yükseliş trendinin oluşabilmesi için en azından 12 fiyat seviyesinin üzerinde kapanışları görmemiz gerekebilir. Pegasus'a bakalım hemen. Bir arkadaşımız Rasim diye bir arkadaşımız sormuş. <clears throat> Evet, Pegasus da aslında uzun zamandır endekse göre ciddi anlamda ters yönlü bir korelasyon içerisinde bir satış baskısı görüyoruz. Şöyle bilançoya da göz gezdirelim. Evet, yani karlılık devam ediyor ama dediğimiz gibi yani çok böyle güçlü bir bilançonun olmaması hisse üzerinde bir baskı oluşturuyor ve yabancı satışı dikkatimizi çekiyor uzun zamandır. Ben bu sektörde aslında şu an için bu baskıyı çok böyle net açıklayamamakla birlikte özellikle de 245 fiyat seviyesinin altına da hareket ediyor olması bu satış baskısının devam edeceği anlamına geliyor. Özellikle de MSCI endeksinden çıkarılmış olması burada ciddi anlamda bir yabancı satışının da gelmesiyle birlikte bir trendi bozulmuştu. Ve burada şu an için kısa vadede 200 fiyat seviyesinin üzerinde taban oluşturmaya çalıştığını görüyoruz. Burada 200'ün üzerinde kalması durumunda açıkçası tekrar yukarı yönlü bir hareketin başlamasını bekleyebiliriz. Yani teorik olarak yani Hisse aslında ucuz fakat biraz para girişinin oluşması gerekiyor. Para girişiyle desteklenmesi gerekiyor. Bunu göremediğimiz sürece de doğal olarak hissede yatay ve aşağı yönlü bir seyir görmek durumunda kalıyoruz. Şu an için 200'ün üzerinde bu taban oluşumu devam ederse hissede tepki yükselişlerinin biraz daha ön plana çıkmasını bekleyebiliriz. Burada da zaten bakacağımız seviyeler 220 hedef olarak 230 seviyeleri. Zaten burada 235 seviyesi şu an için hatta 232 seviyesi aşılırsa ciddi anlamda hissede yeni bir yükseliş trendinden bahsedebiliriz ama buradan çok bir hayli uzağız. Bu da şu an olabilecek en iyi şey bir tepki yükselişi olabilir bu hisse için. Aselsan hissesine bakalım. Bir arkadaşımız sormuş. Evet, Aselsan hissesi aslında bilançosunun iyi olmasına rağmen biraz daha piyasayla olan korelasyonu ters yönlü. Şu an için hissede bir satış baskısının ön planda olduğunu görüyoruz birkaç haftadır. Burada 225 fiyat seviyesini aşılamaması hissede bir kar realizasyonu diyoruz biz buna. Trend dönüşü değil de kar realizasyonunun ön plana çıkmasına sebep olmuştu. Ben açıkçası şu an için hissenin 193 ile 165 aralığında dalgalanmanın devam etmesini bekleyebilirim. Hatta burada 165 seviyesine doğru dahi bir geri çekilme gözlemlenebilir ama buralarda bir taban oluşturması tekrar hissede yükselişin hareketlenmesini sağlayabilir. Biraz da tabii küresel tarafta savunma sanayi ile ilgili haberler geçtiğimiz aylarda bu sektörü dolaylı yoldan etkilemişti pozitif yönlü. Bu gelişmelerin de biraz durulması haber akışlarının hisse üzerinde de biraz daha kar realizasyonunun da artmasına psikolojik olarak sebep oldu. Şimdilik düzeltme hareketi devam ediyor. 200 fiyat seviyesi aşılmadığı sürece burada biraz daha izlemede olunması gerektiği kanaatindeyiz. Aksa hissesini bakalım. Bu hisse şu an için son bir haftadır, 1,5 haftadır düzeltme içerisinde. Aslında iyi bir trendi vardı.
Eylül ayı içerisinde fakat pardon Ekim ayı içerisinde bir yükseliş trendi devam ediyor diyebiliyorduk. Fakat şu anda Kasım ayına girdiğimizde hissede ciddi anlamda bir satış baskısı oluşmuş durumda. Bilanço tarafına baktığımızda aslında karlılık kötü değil. Ama biraz daha piyasadan pozitif yönlü ayrışmış olmasının da bir baskısının olduğunu görüyoruz. Hissenin çarpanları tarafına baktığımızda yaklaşık 16.75 FK ile işlem görüyor. Ben burada hisse aslında benim biraz daha bu sektörde pozitif yönlü ayrışmasını beklediğim hisselerden bir tanesi olmakla birlikte şu an 12.5'un aşılması durumunda tekrar bu hissede yukarı yönlü yükseliş trendinin devamını bekleyebiliriz. Aksi halde şu an düzeltme süreci devam ediyor ve 200 günlük ortalamaya değmiş olması biraz kritik. O yüzden 10.60 seviyesini önemsiyoruz. Hatta 10.50. Buranın altına inerse bizim takip listemizden en azından beğeniyoruz demekten yani dememiş oluruz. Aşağı yönlü bir trendin ilk sinyalini vermiş olur. 10.50 kırılırsa. Burası kırılmadığı sürece de muhtemelen burada 10.50 ile 12 aralığında hissede dalgalı bir seyir yaşayabiliriz. Bakalım. Evet, bir arkadaşımız CVK madeni sormuş. Hemen oraya bakalım. Evet, madencilik tarafında son günlerde biraz daha pozitif bir seyir var. CVK maden bilanço açısından bakalım. Önce yani ikinci çeyrekten sonra bilançosu kötü gelmiş. Yani zarar açıklamış ama kümülatifte 392 milyon kar var. 6 aylıkta 490 milyondu. Burada aslında Piyasadan biraz daha bağımsız olarak pozitif ayrışmış daha önceleri. Burada biraz bilançonundan kaynaklı bir baskı olduğunu görüyoruz. Hisse 13,5'tan başlayan yükselişinde 21,5 seviyesinde sonlandırmış gibi görünüyor. Şu anda düzeltme devam ediyor. Burada 17,5'ta 60 günlük ortalama var. Buranın üzerinde kalıp kalmayacağını takip edeceğiz. Kalabilirse hissede yukarı yönlü yükselişten ziyade ilk aşamada bir tepki hareketini bekleyebiliriz. Ama şu an için biraz risk artmış durumda hissede. Ben aşağıda 17,5 önemli takip seviyesi olarak görüyorum. En iyimser olarak da yukarıya doğru 19'a 19,5'a doğru bir tepki hareketi de görmemiz mümkün. Ama dediğimiz gibi biraz dikkatli olmak lazım. Birçok indikatör şu anda sat sinyali vermeye başlamış. O yüzden yukarı yükselişlerde yeni pozisyonlar açmaktan ziyade kar realizasyonuna ya da orada satış yönünü düşünmek daha doğru gibi. Yani 20'nin üzerinde kalabilirse ancak buradaki fikrimiz değişebilir. Arkadaşlar saat 9 oldu. Yayın süremiz burada sonlanmış durumda. Ben bütün arkadaşlarımıza bugün için bol kazançlı günler diliyorum. Herkese görüşmek üzere. İyi yayınımızı burada sonlandırıyoruz.